Fakir misin? Ekonomik zorluklar mı çekiyorsun? Borç batağına mı düştün? Yoksa öğrenci misin? Bana ne ya? O zaman iyi bir haberim var. Günümüz şartlarında konsol artı oyun ikilisine tamı tamına yirmi iki bin lira vermeden nasıl Last of Us oynayabileceğini sizlere aktaracağım. İşte efendim beğeni, yorum, abonelik gibi boş beleş işleri zaten yapmışsınızdır diye tahmin ediyorum. İsterseniz videomuza geçelim. Günümüz oyun piyasası o kadar çok tekrara düşmeye başladı ki dostlar. Sevilen, tutulan, hatta ve hatta I P üzerinden daha fazla kazanç sağlamak için dizisi çıkartılan, üstüne üstlük aynı teranenin lacivertini bizlere üç kere satmaya çalışan bir firma. Naughty Dog. Ve onun güzide eseri The Last of Us Part iki. Ama söğüşleme versiyonu. Yani Remastered. Serinin ilk oyunu iki bin on üçte bizlerin karşısına PlayStation üç ile çıkmıştı dostlar. Tarihlerimiz iki bin on dörde geldiğinde PlayStation dörde yine güncel bir versiyonla çıkış gerçekleştirdi. Bu da yetmezmiş gibi ufak bir remaster'ı çaktılar oyuna. Okey dedik, tamam, buraya kadar olabilir. Baktılar söğüşleme hala devam ediyor, alıcısı da bol, bir de Part bir ekini getirelim sonuna ve yeniden satalım dediler. Üstüne P C'ye de çıkış yaparak söğüşe güzel bir karışık baharat eklediler. Kısacası sayısını bile aklımızda tutamayacağımız kadar çıkış gerçekleştirdi. Gelelim ikinci oyunumuza. Abim o kadar çıkış yaptı. Yani Last of Us Part birden bahsediyorum. Benim geri kalır yanım mı var? Ben de piyasaya birden fazla çıkıp boy göstereceğim dercesine daha taş gibi grafiklerle iki bin yirmi model The Last of Us Part ikinin yanına ek olarak Remastered, tabi benim deyimimle kelle söğüş, yeniden üç buçuk yıl sonra sözde grafik yenileme adıyla piyasaya çıktı. Yani kısacası The Last of Us Part iki Remastered serinin ilk oyunundaki dalgadan iyi para götürdüğü için iki kere çıkış yaptı. Muhtemelen üçüncü bir çıkış gerçekleştirip bilgisayarlarımıza da konuk olacak. Bazı içerik üreticilerini biliyorsunuzdur. Erken erişim alıp daha oyun çıkmadan elli bölüm altmış bölüm çekiyorlar. Şu anda muhtemelen altmış birinci bölümü falan çekiyorlardır. Çünkü onlar zengin. Onların parası var. Onların sponsoru var. Fakat senin benim yok. Peki bizlerin nasıl olacak? Onu bir görelim bakalım ya. Biz nasıl oynayacağız bu oyunları? Hadi bakalım. Bu Anadolu çocuğu nasıl oyun oynar? Neler yapar? Nasıl oyunu daha ucuza denk getirir? Evet, küçüğünden büyüğüne beyler bayanlar sevgili dostlar. Fakir oyuncuların merakla beklediği, yükselen enflasyonda bizi bir süre daha idare edecek o muhteşem oyun. Evet geliyor. O büyüleyici oyun. Fakirin dostu, zenginin düşmanı, yüzde yüz yerli sermaye ve karşınızda Potentia.
Evet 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 biliyorum, tamam, bazılarımızın hayalleri suya düştü ama ne kadar ekmek o kadar köfte abi. Günümüz şartlarında konsol artı oyun ikilisine yirmi iki bin lira vermek istemeyen ve piyasaya çıkışı itibariyle The Last of Us'a benzerliğiyle dikkat çeken Potentia, Türkçe dublaj seçeneğiyle biz oyunculara The Last of Us'a böyle ekmek banarcasına hisler yaşatacak yerli sermaye oyunumuz. Bugün sizlerle beraber Potentia'nın biz fakir oyunculara, ki merak etmeyin benim de konsolum yok şu an. Ha, belki senin gibi dostlarımız abone olur da kanal yükselişe geçerse belki bir sonraki konsolu ve oyunları PlayStation gönderir, neden olmasın. Neyse, Potentia biz fakir oyunculara neler sunuyor isterseniz ufak bir incelemeye geçelim. Özellikle Türkçe oyunlarda Türkçe dublaj duymak çok güzel bir durum dostlar. Sanırım <laughs> en son diğer bir Türk oyunu olan Kabus yirmi ikide duymuştum ve bu güzel hisse kapılmıştım.
Kötü esprileri bıraktığını sanıyordum.
Benim için eskiyi yad eden bir giriş oldu açıkçası. Oyunun hikayesi devletin düştüğü, şehirlerin terk edildiği zamandan üç yıl sonrasında geriye kalan insanların yaşam mücadelesi vermeye çalıştığı bir dünyada geçiyor. Klasik üç zorluktan oluşan oyunumuzda tabii ki en zor olanla başladım. Şaka şaka, orta seviye iyidir. Az önce Türkçe dublajın güzelliğinden bahsettim fakat Türkçe dublaj oyuna öyle bir yedirilmiş ki sanki karakterler karşı karşıya değil de kayıt alındığı çok belli olan iki ayrı sese ait olduğunu rahatça anlayabiliyoruz. Ana karakterimiz oldukça küt. Yürüyüşler Robocop misali anasını satayım. Hele bir de yerden levye alırken bize açıklamak üzere karşımıza çıkan bilgilendirme fontu tam böyle delirmelik. Bu arada videoyu beğenmeyenlerin sırtına ahanla böyle bir levye vursun emi. Neyse abi, ilerliyorum. Yerde bir tane silah var. Onu da aldım. Karşıma bir font daha çıktı. Bir şey sormak istiyorum. Bakın fonta iyi bakın. Abi bu fontun geri kalanı ne? O boşluk niye? Bir şeyler yazacaktınız da yazmayı mı unuttunuz acaba? <laughs> Çok merak ediyorum. Bu bir incelemeden ziyade Fakirin Umudu Last of Us çakması olarak adlandırılan Türk usulü bir oyunun tanıtımı olacaktı dostlar. Ama abi kendimi bir yere kadar tutabildim. Eleştirmeden de edemeyeceğim, kusura bakmayın. Özellikle şu A T P zımbırtısı neden upuzun bir cümle şeklinde karşımıza çıkıyor? Biri bunu bana açıklayabilir mi ya? Dur, daha bitmedi. Aha bu da R H K. <laughs> Tövbe estağfurullah. Bu oyun ürünlerin isimlerini literatüre uygun en uzun cümleyle yazıp kısaltmasını da oyuna eklemiş. Neyse, aldık R H K'mızı. Bu arada R H K'nın açılımı da rejenerasyon hızlandırıcı kitmiş. İlginç. Durun durun durun, daha bombalar bitmiyor abi. Bomba demişken bu arada bomba atış hedefini gösteren bu Zamazingo iki binlerin başlarındaki oyunlarda bile yok. Yani doksanlarda falan kullanılıyordu. Bu ne lan? Öte taraftan oyunda yapay zeka aramayın. O da yok. Aha, a bu da kedi manyağı sevgilisi, ablası veya kız kardeşi olanlara gelsin. Burada kıyamet koptu. Ölen öldürülen belli değil. Kendisi hala miau. Aha bak bu da R T X. Yapay zekaya bir kere daha şans vereyim.
Evet, yokmuş, cidden yokmuş. Oyunun hikayesel olarak da birçok açıkta kalan kısmı var dostlar. Mesela terk edilmiş bir mekanda bir şeyler bulmak için markete gidiyoruz. Orada adam öldürüp bir şey yapmadan geri dönüyoruz. Hikayesel olarak bir açıklama sunmuyor bu konuda bize oyun. Biz markete neden gidiyoruz? Tamam gidiyoruz, neden bir şey almadan, yapmadan, araştırmadan geri geliyoruz? Bununla ilgili herhangi bir açıklama yok. Vuruş ise zaten yok. Mesela bana zırhlı adamların zor öleceğini ve pompalı kullanmam gerektiğini söylüyor. Kullanıyorum. Adama vururken bir şey hissetmiyorum. Artı full şarjör boşaltıyorum, adam zor ölüyor veya ölmüyor. Bu sahneyi iki üç kez oynadım anca kesebildim bu adamı. Burada bile bir tutarsızlık var. Marketi temizledikten sonra dönüş yoluna adım atmaya yeltendik ve bu kadar.
İşte buradan gidebilirim.
Evet, oyun bitti. Çünkü demoydu. Full sürümü kendilerinden rica ettim fakat takipçin kadar konuş deyip ya beni takmadılar ya da mesajımı görmediler. Artık orasını bilmiyorum. Yani dostlar öyle bir durum oldu ki elimdeki demoyla kala kaldım. Bunun planlamasını daha önceden yapmıştım. Neyse bari bunun üzerinden çekelim dedim. Açıkçası fakirlere özel oyunu fakir bir kanal sahibi olarak sizlere sizden biri rolüne uygun bir şekilde sunmuş oldum. Umarım becerebilmişimdir. Goy goya biraz ara verip hemen ciddiyetimi üzerime alıp ufak bir eleştiri yapacağım dostlar. Günümüz Türk oyun geliştiricileri artık tepe noktayı o kadar çok arşa çıkardı ki bugün yapılan herhangi bir yerli oyunu artık doya doya eleştirmemiz lazım. Hani vardır ya, bu oyun bizim topraklardan çıktı, ay eleştirmeyelim, ay fazla gömmeyelim falan filan, öyle bir şey artık yok abi. Potentia benim için elindeki fırsatları ve potansiyeli iyi kullanamamış bir yapım rolünde. Oyunun iyi şeyleri de yok değil. Ama ve lakin iki kol ile yapılacak bir işi, örnek veriyorum, tek bir kol ile yapmaya çalışır ve biz oyuncuların karşısına sunarsan istediğin kadar yerli ol, ahan da böyle eleştiri ve yoruma maruz kalırsın. Evet dostlar, bugün iki bin yirmi bir yılında pandemiden kavrulan ülkemizde herkes evinden zaman geçirirken piyasaya çıkan Türk yapımı Potentia'yı konuk ettim. Bu bir sosyal medya algısı mıydı yoksa firma bunu bilerek mi yaptı bilmiyorum. Benim The Last of Us'a benzerliğiyle pazarlandığını düşündüğüm için dikkatimi çeken bir yapım olan Potentia, günümüz şartlarında yirmi iki bin lira ortalama fiyat ile oynayabileceğimiz The Last of Us Part iki Remastered'ın tabii ki muadili olamaz. Orası apaçık. Fakat yağmasa da essin derler ya, aynı o hesap. Benim gibi fakir oyunculara özel bir yapımdır kendileri. Demoyu alın, deneyin, eleştirin. Olur da beğenirseniz full sürümü satın alın. Ve unutmayın abi, hakaret içermeyen her türlü eleştiri oyun sektörümüzü daha iyi hale getirecektir. Ben buna gönülden inanıyorum. Sizler de benim gibi The Last of Us Part iki Remastered'ın P C'ye çıkmasını bekleyenlerdensiniz. Videoma beğeni bırakabilir. Şakayla karışık izlediğiniz bu videoya güzel yorumlar atabilirsiniz. He, abone de olursanız tadından yenmez. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Cansınız, iyi ki varsınız.